Bölümden herkese merhaba. Şeytan misilleme yapıyor. Bölüm yedi. Saldırı. Çanak çömlek tıngırdadı. Tencere üzerinde buhar döndü. Sesler burada ve orada birbirine bağlı olmayan bir ses akışını birleştirdi. Buraya Bond için yiyecek almaya geldim ve getirilmesini bekledim. Admiron gözlerini kapattı. Başını kütüğün üzerine dayadı. Hayır. Kafa iskelede yuvarlandı. Gözlerimi kapattım ve başımı salladım. Hayır, bunu hatırlamayı kes. Kendine gel Vicky. İşte elimizde olan şey. Ben titredim. Senin neyin var? Üzgünüm, düşünceye dalmışım. Orada ne var? Neyi sevdiğini bilmiyordum. Bunu getirdim. Sebze karışımı, kızarmış tavşan. Bond sebze karışımını tercih eder. Bu, çok teşekkür ederim. Son zamanlarda çok yiyorsun. Sanırım hepsi stres yüzünden. Her şey yolunda. Tekrar teşekkürler. Ne yediğine kadar takip mi ediyorsun ya? Misilina fazla soru sormadan önce tabağımı aldım ve mutfaktan ayrıldım. Bond beni görünce her zaman yaptığı gibi minnettar bir gülümsemeyle karşıladı. Geldin. Ve eli boş değil. Hadi ye. Önüne bir tabak koydum. Gülüşü daha da genişledi. Beni çok önemsiyorsun. Hevesle yemeği sal yemeğe saldırdı ama hemen garip bir şekilde durdu. Üzgünüm, açım. Ye. Bond yemeği bitirene kadar bekledim ve ona olan her şeyi anlattım. Bu çok korkunç. Şefa neden buna izin verdi? Ama biliyorum. Neden? Şefa karışmaz. Çocuklarının hatalarından ders almasını istiyor. Çocuk düşer, dizlerini kanatır. Ama bundan sonra daha dikkatli olması gerektiğini bilir. Acı hatalar, hayal kırıklığı en iyi öğretmenlerdir. Ben katılıyorum, katılmıyorum. Bazen acı ve hayal kırıklığı yalnızca daha büyük hatalara yol açar. Bir melek gibi düşünüyorsun ve haklı olacaksın. Ama acıya da ihtiyaç var. Gözyaşı döken içtenlikle güler. Ölen yaşadığını bilir. Sorun şu ki şeytanlar bunu öğretmek zorunda, melekler değil. Ama onlar yüzün, yeryüzündeki kutuplar gibi yer değiştirmeye başladılar. Ve bu da felaketlere yol açar. Ya yine mi? Aynı şey seni bekliyor. Nefes al, nefes ver. Gözlerimi açtım ve Bond'un bakışlarıyla karşılaştım. Her şey yolunda mı? Vincenzo ölmeden önce bana bir şey verdi. Yüzüğü çıkardım. Bond elini uzattı ama hemen geri çekti. Onda bir terslik var. Gerçekten mi? Bildiğin yüzük işte. Onu incelerken döndürdüm. Parmağıma taktım. Wow. Çok güzel bir ara sahne. Niye bu çifti harcadınız ya?
Yüzüğü parmağımdan fırlattım. Fayansa çarptı. Yana doğru yuvarlandı ve dondu. Bond onu aldı. Hmm, bak burada bir şey var. Bana uzattı. Orada ne var? Çarpışmadan yüzüğün içindeki bir şey hareket etti ve şimdi kafatasının altından dışarı baktı. Dizlerimin üzerine oturdum ve içindekiler yere dökülene kadar yüzüğü yere vurmaya başladım. Saçlar. Elimi saç tellerinden geçirdim. Yumruğumu sıktım. Bu Winchestone'un ve annemin saçları. Cazibe laneti. Biri bunu Winchestone'un yüzüğüne koydu ve muhtemelen aynısı Rebecca'nın özel eşyalarında da gizli. Aynı şeyi yeryüzünde de yapıyorlar. Ben buna asla inanmadım. Yeryüzünde bunu nereden bildiklerini sanıyorsun? İç çektim. Birbirlerine o kadar çok çek- çekmiş olmalılar ki bu zihinlerini bulandırmış. Demek bu doğru. Duygularım manipüle edildi. Annemle konuşmam gerekiyor. Saat kaç? Şu an bir dersim olmalı. Dizlerimden kalktım ve kendimi silkeledim. Gitmem gerekiyor. İyi şanslar. Bir şey olursa burada olacağım. Bond. Evet. Sonra ne yapacaksın? Seni bulabilirler. Okuldan ayrılır ayrılmaz Şefa beni enerjimden bulacak. Okulda bu daha zor. O bir enerji kubbesinde bulunuyor. Şimdilik burada daha güvendeyim. Ve sonra sanırım sonra bir hücreyi diğerine değiştirirken düşüneceğim. Ah Bond. Koş, geç kalacaksın. Tereddüt ettim ama ders başlamak üzereydi. Bu yüzden gitmek zorunda kaldım. Harold ve Miss Lina toplanan öğrencilerin karşısında durdu. Bugün okuldan uzakta çalışacağız. Bilmediğiniz yerlerde hızlı tepki verebilmeniz çok önemli. Orman uçuş sırasında tepkinizi test etmek için harika bir yer. Bir ağaç veya dal ile hızlı çarpışmak, boynunuzu kırmak kolaydır. Ve bu çok da hoş değil, inanın bana. İnanıyorum. Herhangi bir sorunuz varsa bizimle veya Andy ile temas kurmaktan çekinmeyin. Andy utanarak gülümsedi ve başını salladı. Yardım etmekten mutluluk duyarım. Andy'nin kıyafetini değiştirmişler. Harold gerçekten onunla gurur duyuyor. Andy'ye baktım. Eğitim onun yararına gitti. Kendine daha güveniyor gibi görünüyor. Harold avucunu çarptı ve ellerini iki yana açtı. Pekala, derse başlayalım. Havalanın. Andy başını salladı ve gülümsedi. Sonra keskin bir vuruşla yukarı doğru fırladı. Ağaçların tepesine tırmandım ve ileriye doğru uçtum. Gittikçe hızlandım. Dalların yanından uçtuğumda kulaklarımda ıslık çaldı ve neredeyse düşeceğim anda kalbim battı. Bu ders deşarj olmama, başımı temizlememe yardımcı oldu. Yeryüzüne döndüğümde artık gökyüzüne yükselen ben değildim. Harold ve Miss Lina aynı yerde bizi bekliyorlardı. Görünüşe göre herkes güvende. Bu zaten iyi ama yapılacak işler var. Cümlenin ortasında sustu ve döndü. Herkes saklandı. Harold'un ormanın derinliklerinde hissettiğini, hissettiğini bekledi. Neden buradalar? Sessiz ol. Bizi beklediğiniz için teşekkürler.
Yine gülerek geldi. Şeytan ve danışman yavaşça yanımıza geldi ve Harold ve Miselina'nın yanında durdu. Eğitimden sonra yorgun ve darmadağınık, tanınmayanlar kendine güvenen kibirli şeytana kıyasla aptalca görünüyordu. Bütün imajı gıcır gıcır, sanki tüm bir kostüm tasarımcıları ekibi üzerinde çalışıyormuş gibi. Bir dersimiz var. Neyse, uzun sürmeyecek. Şeytan oradaki herkese baktı. Bakışları yanımdan geçti ama aceleyle geri döndü. Bir iblis olmak istiyorsam onunla kavga etmemek en iyisi. Merhaba de, gözlerini indir. Gözlerini indirmek de çok şey bir hareket. O yüzden merhaba diyeyim. Sessizce ama anlamlı bir şekilde başımı salladım. Şeytanın dudakları bir sırıtış gibi hafifçe titredi ve hemen başını çevirdi. Seraph'ı ziyaret ettiğiniz konusun, ziyaret, Seraph'ı ziyaretiniz konusunda uyardınız mı? Birini bir şey hakkında uyarmalı mıyım? Missilina Harold'a korkmuş bir bakış attı. Size bir konuda yardımcı olabilir miyiz? Evet, çeneni kapat ve kenara çekil. Öfkeye rağmen Harold şeytanın iradesini yerine getirdi. Bir kez daha hepimize baktı. Siz tanınmayanlar, ne şeytanlar ne de melekler ama yakında bir taraf seçmeniz gerekecek. Ama zaman yok, seçim şimdi yapılmalı. Neden bahsediyorsunuz? Şeytan sessiz kalmayı söyledi. Şu andan itibaren cennete güvenmiyorum ve burada çalışan iblislerin güvenliğinden emin olamıyorum. Hepsini cehenneme, eve dönecekler ve orada çalışmalarına devam edecekler. Kim size izi... Sessizlik. Harold'un yüzü güçlükle kontrol edilebilen bir öfkeyle büküldü. Kim olmak istediğinize karar vermek için üç saatiniz var. Şeytanlar ise cehenneme hoş geldiniz. Ama unutmayın, eğer burayı terk etmezseniz cehenneme giden yol sonsuza dek sizin için kapalı olacaktır. Özellikle Şefa'nın ve Seraph'ın rızası olmadan öğrencilere böyle bir şey teklif edemezsiniz. Misselina'nın sesi titredi. Bunu zaten yaptım tatlım. Defolun. Harold Misselina'yı bir kez bir kriz anında şeytana saldırmasın diye tuttu. Tik tak. Şeytan tekrar bana baktı. Tuhaf, alaycı bir gülümsemeyle gülümsedi. Arkasını döndü ve uzaklaştı. Bu duyuruyu ciddiye almanızı tavsiye ederim. Akıllıca düşünün. Bize hafifçe eğildi ve şeytanı takip etti. Harold bir şey söylemek istedi ama hiçbir kelime bulamadı ve sonra Missilina dedi ki: Kimsenin sizi zorlama hakkı yok. Ders bitti. Okula geri dönün. Bu hiç iyi bir şeye benzemiyor. İçimde kaygı gürledi. Korkunç bir şey yaklaşıyordu ve bu duygudan aniden korktuğum için güçsüzlük hissettim. Birçok insanın aynı şeyi hissettiğini gördüm ama yapabileceğimiz tek şey itaatkar olmaktı.
Okul kargaşa içindeydi. Öfkeli bir Crowley avluya koştu. Onu daha önce hiç böyle görmemiştim. Tanınmayanlar, lütfen bir dakikanızı ayırın. Şeytan tüm sınırları aştı. Bu hala benim okulum. Kuralları ben koyuyorum. Benim bilgim olmadan sizinle ve iblislerle konuşmaya nasıl cüret eder? Demek şeytan onlarla da konuşmayı başardı. Umutsuzdu çünkü şahsen herkes, herkesi kendi tarafına çekmeye geldi. Dikkatlice dinleyin. Seraf bir kafesin parmaklıklarına vuran perişan bir kuş gibi ileri geri yürümeye başladı. Cennet bu iblislerden ve ayrılmayı kabul eden tanınmayanları reddedecek. Bu umutları görmeyeceğiniz, cennetin korumasını göremeyeceğiniz anlama gelir. Sonsuza dek cehennemin kaybedilen bir konumda olduğunu anlayın. Şeytanlar burada olsaydı bunu söyler miydi? Hepsi bu kadar. Topuklarında döndü ve okulun duvarlarında kayboldu. Mimi'nin eşyalarını topladığını izledim ve kararımı düşündüm. Şeytan yolu. Her zaman iblislere çekildim. Burada yapacak hiçbir şeyim yok. Ve tehditlerinin benim üzerimde hiçbir etkisi yok. Mimi. Sakın beni vazgeçirmeye çalışma. Orada benim evim. Tüm, tüm iblislerin yurdu. Eminim burada kalan bir iblis olmayacak. Bu kendini beğenmiş, hırslı, iki yüzlü arasında. Mimi, ben de geliyorum. Ne? Burada yapacak bir şeyim yok. Mimi sevinçten atladı. Bana sarıldı ve çabucak öptü. Ah Şefa, bu mükemmel. Vay canına, orada yakacağız. Hayal etmekten korkuyorum. Hazırlanmamız gerekiyor. Dolabı açtım ve rastgele neredeyse bakmadan birkaç kıyafet çıkardım. İlginç. Ay çok güzel. Dünya dışı. Bu da asolist gibi. Ölçülü. Şeytanlar ve bazı tanınmayanlar zaten okulun girişinde duruyorlardı. Ağacı herkesin arkasında durdu. Ayaklarının dibinde hırpalanmış bir bavul yatıyordu. Selam. Selam. Sen de mi gidiyorsun? Evet. Hadi ama seni yaramaz. Demek iblis misin? Buraya gel. Bana sarıldı ve sırtımı okşadı. Ciddiyetle cehennemin senin yüzünden çok fazla sorunu olduğunu beyan ederim. Hey! Ona hafifçe vurdum. Ama onun için yeterli değildi. Herkes toplandığında danışman Rondent öksürerek dikkatleri üzerine çekti. Bu kadar çok öğrenci gördüğüme sevindim. Şimdi uçmayı öneriyorum. Eve uçmak. İblisler ıslık çaldı, şeytanlar ıslık çaldı. Herkes bir anda valizlerini kaldırdı, kanatlarını açtı ama...
Bum! Kapılar açıldı. Crowley iki baş melek eşliğinde okuldan fırladı. Yoluna çıkanları terbiyesizce itti. Merdivenlerden aşağı indi ve kalabalığın önünde durdu. Öfkeyle herkese baktı, ellerini arkasına koydu ve öğrencilerden aşağılayıcı bakışını almadan bir tarafa sonra diğerine yürümeye başladı. Bugün şeytanın çağrıldığı bir acil durum konseyi toplandı. Görevinden gönüllü olarak ayrılması teklif edildi ancak şeytan reddetti. Dahası cehennemi cennetten bağımsız özerk ilan etti. Bir araya gelme önerisiyle öğrencilerin önüne çıkacak kadar küstahtı. Görünüşe göre bir ordu topluyor. Danışman yönetmene yaklaştı ve soğuk bir tavırla sordu. Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Öğrenciler davanızla ilgilenmiyor. İblisler eve gitmek istiyor. Okul kimsenin çıkmasına izin vermez. Seraf baş meleklere başını salladı ve onlar tehditkar bir şekilde danışmana doğru hareket ettiler. Korkuyla geri adım atmaya başladı. Başkalarının benim yerime geleceğini biliyorsunuz değil mi? Ve yalnız değil. İyi şanslar. Aniden Lucifer'ın sesi duyuldu. Umrumda, bir, umrumda değil. Yine de giderim. Kimse bu okulun duvarlarını terk etmeyecek. Lucifer arkasını döndü. Kapıya baktı ve sırıtarak söyledi. Çoktan terk etmişler. Lucifer, gerek yok. Şeytanları serbest bırakmamaya hakkınız yok. İyi tavsiyeyi dinle. Zorlama. Lucifer'ın gözleri öfkeyle parladı. Kanatlarını tam genişliğe açtı. Böylece her iki tarafında duran şeytanları itti ve havalandı. Baş melekler onu anında takip etti. O kadar hızlı değil. Ayarlanmış darbelerle Lucifer'ın sırtını yere döndürmeye zorladılar ve sonra son kontrolle onu bitirdiler. Düştü. Seraf ona yaklaştı ve çömeldi. Oğlum, gerek yok. Lucifer onu dinlemedi. Fırladı. Baş meleklerden birine saldırmak istedi. Ama diğeri kanatlarına altın ipler attı. Kendileri etraflarında döndüler ve gerildiler. Mimi ve Osti aynı anda bağırdı. Lucifer. Lucifer pes etmedi. Baş meleği yere serdi ve onu dövmeye başladı. O kadar beklenmedik, o kadar hızlıydı ki ilk başta herkesin kafası karışmıştı. Lucifer sanki ızdırap içindeydi. Kızgın bir hayvan gibi sürüklenmesi gerekiyordu. Bırakın. Bırakın dedim. Kuledeki hapis seni duygu... Kuledeki hapis seni duyularına getirmelidir. Bunlar da herkesi kuleye hapsetti ya. Bu şeytanı etkilemek için onu rehin almak rehin almak için bir sebep değil mi? Lucifer güldü. Kendini gör, kendini gömüyorsun Crowley. Etkinin azaldığını kabul etmek zor mu? Topal ördek. Götürün onu. Lucifer kaçmaya çalıştı ancak her keskin hareketle iplikler kanatlarının hassas derisine daha güçlü battı. Baş melekler onu okulun kapısının arkasına götürdü ve arkasında kanlı bir iz bıraktı. Aynısını mı istiyorsunuz? İblisler tereddüt etti. Lucifer'ı dizginlemeyi başardıysalar onlara, onlarla ne yapacaklar? Geri dönün.
Aslında Lucifer'ı dizginlemek çok mantıklı. O zaman diğerleri de korkar yani. Birkaç saniye boyunca kimse hareket etmedi ama tanınmayanlardan biri kapıdan içeri girdi. Ardından ilk iblis geldi. Bu diğerlerinin örneklerini takip etmesi için yeterliydi. Mimi ve ben uyuyamadık. İlk başta gözlerine gelen her şeyi neredeyse histerik bir şekilde yıktı. Sonra gözyaşlarına boğuldu. Yüzüstü yastığa düştü ve tek bir ses çıkarmadan dondu kaldı. Mimi. Bunu tartışmak istemiyorum. Bir saniye sonra bana döndü ve mırıldandı. Burada zorla tutuluyoruz. Şeytanı görevinden almak istiyorlar ve yerine kim gelecek? Melek mi? Mimi başını tuttu, saçlarını çekti. Neler oluyor? Patlama. Duvarlar titredi. Sıvı düştü. Bu da neydi? Sıva düştü, pardon. Mimi fırladı, pencereden dışarı baktı. Neredeyse aşağı doğru yuvarlandı. Orada baş iblisler var. Ne? Bakmak için kalktım. Üç sıra iblis aynı anda şehrin kapılarına yaklaşıyordu. Danışman Rondent herkesin önündeydi. Lucifer için geldik. Şeytan oğlunun hapsedilmesine izin vermeyecek. Ayrıca cehennem Seraf Rebecca'yı vermeniz konusunda ısrar ediyor. Denge yasasının gerektirdiği gibi onu idam edeceğiz. Son bir uyarı. Hiç tepki olmadı. Sonra Rondent bir işaret verdi ve kapılara saldırmaya başladılar. Üçüncü vuruştan sonra açıldılar. Baş iblisler içeri girdi. Crowley kaleye koruma koymadı. Acele et. Onay beklemeden kolumu tuttu ve beni peşinden çekti. Caddeye koştuk ama hemen sütunların arkasına geçtik. Baş şeytanlardan ve baş meleklerden saklandık. Seraf hazırlık yapmış gibi. Bak kaç tane melek çağırdı. Baş şeytanlar kuleyi koruyan meleklere doğru ilerliyorlardı. Bizim için mi geldiler? Ossi ve diğer iblisler ve melekler patlamadan korkarak okulu terk etti. Herkes okula, hemen. Harold peşinden koştu. Hiçbir yere gitmiyoruz. Belki bizi bir zincire bağlarsınız. Bizi bırakmanız için daha kaç baş şeytan gelmeli? Sizin için gelmediler aptallar. Sizi umursamıyorlar. Yanlışlıkla öldürülmek mi istiyorsunuz? Sizi ilgilendirmeyen kavgalara karışmayın. Ne yapmalı? İtaat et. Kal. Ama bu bizi ilgilendiriyor. İblis olma hakkımızı aldınız. Ve beni zorla burada tutuyorsunuz. İblisler beni destekledi. Harold rahatsız edici bir şekilde başını salladı ve ne kadar uğraştığımızı izlemek için öne çıktı. Ama hiçbirimiz hareket etmedik. Yapabileceğimiz tek şey haklarımız ve özgürlüğümüz için nasıl savaştıklarına şahit olmaktı. Baş melekler ve baş şeytanlar birbirlerinin karşısında sıralar halinde durdular. Crowley ve danışman Rondent çıktı. Askerleri geri çekin. Şartlarımızı yerine getirin. Bakışları bıçak gibi birbirine kilitlediler. Gerilim her saniye daha da arttı. Sanki dokunulabilir hale geldi. Herkes nefesini tutmuş gibiydi. Zaman durdu. Geri dönüşün olmadığı anı, gecik anı geciktirdi. Uçuruma, dipsiz nefret bataklığına, yalnızca daha da büyük nefreti gerektiren o adım. Ve bunu önce Rondent yaptı. Bir el hareketi ve bir baş sallaması bir kılıçtan bile daha tehlikeli.
Emri verdi. Baş şeytanlar baş meleklerle savaştı. Silahlar savaşa girmedi. Sadece kanatların gücü ve dövüş teknikleri. Kansız yapmaya çalışıyorlar ama ne kadar dayanacaklar? Meleklere karşı gizli bir kızgınlıkla dolu, kötü niyet ve amaç tarafından sürüklenen baş iblisler rakiplerine karşı bir avantaj elde ettiler. Yavaş ama emin adımlarla ilerlediler ve kısa süre sonra kuleye ulaştılar. Bazı öğrenciler okulda kaldılar. En cesur ve meraklılar onları gizlice takip ettiler. Annem kulede ve Lucifer ama o sadece serbest bırakılmayı bekliyor. Buna dayanamazdım. Kule kapısı göründüğünde birkaç iblis çoktan içeri girmişti. Zırhlarının pencerelerden parladığını gördüm. Anne, hayvan korkusu beni kemiğe kadar canımı okudu. Başım dönüyordu, ağzım kurudu. Aniden tüm bu iblislerin anneme ölüm dileyerek geldiğini ve yollarının daha kısa olduğunu ve hedefin daha yakın olduğunu fark ettim. Geçide koştum. Hey, sen! Defol, ayaklarımın altında dolaşma. Kuleye gitmem gerekiyor. Defol dedim. Boynumdan tuttu, havaya kaldırdı. Şeytanın yaptıklarına dair acı bir hatıra beni bir anlığına felç etti. Histerik bir şekilde havayı solumaya çalıştım. Ama sadece hırıltılı nefes aldım ve gözyaşı döktüm. Mucizevi bir şekilde ayağımla onu itmeyi başardım. Yere düştüm. Ancak Lucifer'ın gözaltına alındığı altın ipleri bana fırlattığı için kalkacak vaktim olmadı. Kanatlarının etrafında sıkıldılar, cildin içine girdiler. Keskin bir acı beni titremeye, yerinde donmaya zorladı. Ne kadar acı verici. Acıya rağmen kanatlarını aç. İpliği bir çıkıntı üzerinde koparmaya çalış. Baş iblisin kılıcı ile kes. İblisin kılıfından çıkıntı yapan bir kabza fark ettim. Bir şey ve baş iblisin kılıcı her şeyi kesebilir. Bana bir emir verildi. Öğrenciler saldırıya karışmamalı ve hedefe müdahale eden herkesi uzaklaştırmak. İkinci emrin önceliği var. Onun önünde dizlerimin üzerine düştüm. Başımı indirdim. Üzgünüm. Ne yapıyorsun? Fark edilmeden silahına bakmak için gözlerimi açtım. Yani kılıç solda, yaklaşık saat dokuza doğru. Pes etmeyeceğim. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor. İblisin cesaretini daha da kırmak için gözyaşlarına boğuldum. Okula geri dön tanınmayan. Kimse sana dokunmayacak. Şimdi. Ben koştum. Atla. Zorlukla ama uzandı. Kolu tuttu ve kılıcı çekti. Baş şeytan anında tepki verdi. Onu elinden aldı. Ama bir saniye önce bilenmiş bıçağı kanatları çeken gergin bir ipe dokunmayı başardım. Ve beni prangalardan kurtaran ince bir sessiz çınlamayla ayrıldı. Böyle daha iyi. Yukarı uçtum. Kuleye döndüm. Savaşan iblisler ve melekler etrafında uçtu. Ama telaşlı hareketlerinin arka planında kule hareketsizliğiyle görkemli görünüyordu. Anneme ulaşmamalılar, yoksa onu öldürecekler. Anneni kendin kurtar, yardım çağır.
Baş şeytanlar ve baş melekler kendi aralarında savaşırken ben kuleye uçtum. Vakit kaybetmemek için merdivenlerden dümdüz yukarı uçtum. Annemin öfkeli, hala kibirli sesi koridorda duyuldu. Bırak beni, hemen. Seninle hiçbir yere gelmiyorum. Korkarım başka seçeneğin yok. Koğuşa dikkatle baktığım yerden sığınağın arkasından çıktım. Annemin yanında sadece Rondent vardı. Görünüşe göre diğer baş iblisler aşağıda savaşmakla meşgul. Anne, iyi misin? Bir an için duygularının patlamasına izin verdi. Beni görünce konvülsif bir şekilde havayı nasıl çektiğini, gözlerinin genişlediğini ve ellerinin nasıl titrediğini fark ettim. Ama sanki bunların hiçbiri olmamış gibi hemen bir kayıtsızlık maskesi taktı. Sorun değil, konuşuyoruz. Umarım danışman ihtiyatlı olur. Zaman kazanmaya mı çalışıyor? Ellerini bana uzattı. Cesaretim kırılmıştı ama yine de ona yaklaştım ve kollarımı uzattım. Annem bana sarıldı ama sanki mekanik olarak duygusuzca ve kulağıma fısıldadı. O kadar çaresizsin ki bu saygı uyandırmaktan başka bir şey yaramaz. Annenin gözünde biraz saygı kazandın. Ama burayı hemen terk etmelisin. Bu aptal beni senin aracılığınla yönlendireceğini tahmin ederse o zaman ne olacak? Bunun hakkında düşündün mü? Hemen defol ve beni çıkışa doğru itiyormuş gibi itti. Rondent dirseğimi tuttu. Acele etme. Vincenzo zamanında çok fazla saygı gösterdi. Beni güç kullanmaya zorlama. Annem başını gösterişli bir şekilde geriye atarak güldü. Ne tür bir güçten bahsediyoruz? Sen baş şeytanları bekliyorsun. Ben baş melekleri bekliyorum. Biz durumun rehineleriyiz. Kralların zaferi ordularına bağlıdır. Peki hangimiz kazanacak? Danışman öfkeyle elimi sıktı. Eğer kızını idam kütüğünde görmek istemiyorsan çeneni kapalı tutmanı tavsiye ederim. Bırak onları. Aa, Lucy geldi. Karanlıktan yavaşça çıktı. Neredeyse kasıla kasıla ama yüzü yorgun, beklentiyle yıpranmıştı. Lucifer. Yapamam. Babanızın emri. Babam benim için geldi değil mi? Öyleyse götürün beni. Onun Seraph Rebecca'ya da ihtiyacı var. Elbette. Annemin ölümü size ne verecek? Bu Vincenzo'yu geri getirecek mi? Danışman bana bakmadan başını salladı. Gözlerimin içine bakması için önünde durdum ve titizlikle söyledim. Annemi rahat bırakmalısınız. Rondent gözünü kırpmadan bana baktı. Sonra başını salladı ve kenara çekildi. Tamam. Sonra titredi, gözlerini ovuşturdu ve tekrar bana baktı. Şimdi daha uyanık. İkna etme gücün var mı? Aa, yılandan aldığımız şey özellik. Ayartıcı yılanın kanı. O nasıl gurur duydu burada, kabardı. Ben, ben bilerek yapmadım. Zamanla bunu kontrol etmeyi öğreneceksin. Ancak bunu yüksek rütbeli ölümsüzler üzerinde kullanmak yasaktır. Ve cennet ve cehennemle ilgili konularda.
Merdivenlerden tırmanan adımların aceleci sesi duyuldu. Birkaç düzine bacak, daha az değil. Sözlerimi hatırlıyor musun Rondent? Orada kim var? Melekler mi yoksa iblisler mi? Krallardan hangisi kazanıyor? Annem sırıttı ama sonra kapının dışındaki adımlar dondu ve o gergin bir bakışla baktı. Şimdi kaderi belli olacak. Kol yavaşça açıldı. Crowley eşikte duruyordu ve arkasında baş melek ordusu vardı. Her şey bitti danışman Rondent. Rebecca ve Lucifer bizimle kalıyor. Seraf gururla dik durdu. Elleri arkasından kenetlendi. O hepimiz gibi sessizce baş meleğin meşaleyi yakmasını izledi ve o zaferin şerefine beyaz ışıkla yandı. İblislerin hiçbiri gelmedi. Hepsi öğrenciler burada değil. Ama belki de en iyisi budur. İtiraf etmek istiyorum. Şeytanın böyle bir şey yapacağından şüphelenmiştim. Öngörüm sayesinde iblisler hiçbir şey almadan dönmek zorunda kaldı. Ne mütevazi. Ama bunu yaparak şeytan çok büyük bir hata yaptı. Cehennem, cehennemin Şefa'ya açıkça karşı çıktığını resmen ilan ediyorum. Ve bu affedilemez. Ve bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın.